Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ada işgalinde efsane taktiği göstereceğim arkadaşlar. Hemen oyuna girip taktiği anlatalım arkadaşlar, daha iyi anlayacaksınız. Arkadaşlar hemen bir saatte 100 kupa direkt kastık arkadaşlar. 700 kupaya kadar kolay kasılıyor. 750'den sonrası zor. İnternet girdi. Gitti, gelsin hemen. Hadi abi. Heh, geldi. Arkadaşlar şimdi şu hemen yükleri alalım. Şuradaki hemen. Şunları alalım hızlıca. Hemen 4 takım kaldı. Çok iyi. Arkadaşlar burada Bo'yla önden gidiyoruz. Arkamızda Edgar var tabii ki. Bu haritada Tara ya da şeyle olabilirsiniz arkadaşlar. Ama Bo'nun kartal gözü kesinlikle olsun. Yalnız internet bayağı sıkıntılı. Abi kendi kendine temizlendi harita. Sen şuradan çık bakayım. Bana atla, bana atla. Abi bu niye bu kadar kolay oldu bu? Uç sen uç. Tamam. Abi hiç gerek kalmadan 11 yük olduk. Şimdi buradakini temizleyelim. Gel abi, gel abi. Çok rahat bir birincilik oluyor gibi. İki tak bir kişi kaldı. Birisini almıştık. Aa, yanlış yere attım. Niye gitmiyor ha? Arkadaşlar adam şey kaldı. Heh, düzeldi şimdi. İnternet bayağı sıkıntılı oldu arkadaşlar. Doğru düzgün taktiği anlatamadım ama siz öbür elde anlatırız. Şu el bir bitsin. Abi sal artık, yüküm bile yok. Neredesin? Aa bak bak. Abi yazık ya. Heh. Evet arkadaşlar, birinci olduk. Efsane bir taktik. Bo'yla Edgar taktiği arkadaşlar. Ada işgalinde efsane taktik. Bu arada 26.000 oluyoruz arkadaşlar. Kutu açılımı videosu da bir hafta sonra gelecek. Albay Raf kaldı sadece karakter olarak. Onu da kutu açılımında çıkartırsak bayağı iyi olacak arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kutuları hemen alalım. Ve doğru düzgün bir taktiği anlatmaya başlayayım. Çünkü adamlar hemen öldü. 750'deyiz bir de. Hiç beklemiyordum. Çünkü bayağı uğraştırıyorlar. Şöyle aa, bizim taktiği yapıyorlar. Kaç kaç kaç. Tamam. Kaç, boş ver. Bizim taktiği yapmışlar arkadaşlar. Bu Edgar taktiği. Bunda bit olunmaz yalnız. Ama riskli atlama, bekle ben geleyim. Tamam ben geldim. Selamun aleyküm. GG oldun kardeşim sen. Hop hop hop. Abi ben şu atışı niye atamıyorum? Bir dakika.
Tamam, geldi. İnternet bayağı sıkıntılı arkadaşlar bu arada, hiç beklemiyordum. Piper olmuşlar lan, 750 kupadayız. Aa, adama bak bak. Al onu al. Of, hepsini temizledik. Abi kaç kaç sen kaç, bırak bırak bırak. Uç. Tamam, orada kal, orada kal. Tamam, bir kişi bitti. Onu da alırsak 3. 3 kişi kalıyor. 3 takım kalıyorlar. Abi 5 yüksün, ne korkuyorsun? Tamam. Abi herkes boğulmuş bu haritada. Tık tık. Tamam, bir takım bitti. Burada adam var mı? Yok. Piper sende, Piper sende. Aldım. Evet arkadaşlar, 3 takım kaldık. Bu seni de alıyorum. Evet. Alamadım. Tamam. Evet arkadaşlar, efsane bir güzel bir video oldu. Dediğim gibi arkadaşlar, bu Edgar taktiği efsane çift hesaplaşma ada işgalinde. Arkadaşlar aşağıdan kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle hesaplaşmanın bütün hesaplaşmanın taktiklerini atmamı istiyorsanız aşağıdan abone olun arkadaşlar. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere, bay bay.